Gel Ahmet.
Akşam içtimasını kaçta alacaksınız diye sormaya geldim komutanım.
5.30'da alırız. Çarşıya çıkanlar üzerlerini değiştirsinler. Ortalıkta öyle sivil dolaşan kimse görmek istemiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Dönmeyen var mı?
Komutanım, 4 askerimiz henüz dönmedi.
Nedir bu sizin bölüm başı bozukluğu Ahmet? Sabah özellikle zamanında dönün demedim mi?
Haklısınız komutanım, dediniz.
İsimlerini yaz bırak şuraya. Eğer içtimaya yetişemezlerse yoklamada firar göstereceğim.
Emredersiniz komutanım.
Neredesiniz be oğlum? Tahir Yüzbaşı küplere bindi.
Eyvah yandık.
Çabuk gidin çabuk. Firarınızı yazıyorlar.
Abi ne edeceğiz be ya? Tahir Yüzbaşı şimdi bizim başımızdan geçenlere de inanmaz.
Anlatmayacağız zaten.
Niye?
Abi görmedin mi? İnsanlar bu ülke için analarının babalarının çocuklarını kaybediyorlar. Biz burada kebaptan askerlik yapıyoruz oh be. Ben anlatamam Nevin teyzenin hikayesini mazeretle, ciddiyim.
Al benden de o kadar. Burnumun direği sızladı vallahi.
Zaten Tahir Yüzbaşı her halükarda verecek o cezayı bize. Bari gururumuzla katlanalım cezamıza.
Bana uyar.
Tamam. Pilavdan dönedik kaşığı kırılsın be.
Eyvallah.
Hadi buyur.
Gel. Gelin bakalım serseriler. Ferit Tekin, Seyfi Sarsılmaz, Postayla yazıcı. Levent Üsteğmen sizi bu kadar şımartırsa siz de kimseyi takmazsınız tabii. Ben sabah zamanında gelin demedim mi size? Ha?
Dediniz komutanım.
Ne halt etmeye bu saatte geldiniz o zaman? Ha? Sen koğuşuydun değil mi sen? Söyle bakalım niye geç kaldınız?
Saati unutmuşuz komutanım.
Bir saat geç kaldınız serseriler. Dingo'nun ahırı mı burası? Sen söyle. Dingo'nun ahırı mı burası?
Ben Dingo'yu tanımıyorum komutanım.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Komutanım, bu asker Almanya'dan yeni geldi. Türkçe'ye tam uyum sağlayamadı daha.
Serseriliğe uyum sağlamış ama. Disiplin koğuşuna at bunların hepsini. Ne dediğimi duydun başçavuşum.
Emredersiniz komutanım.
Mahkemeye vereceğim bunların hepsini. Bütün alay bunların serseriliklerinden bıktı artık.
Ya siz ne şapşal adamlarsınız ya. Tahir Yüzbaşı'nın nöbetçi olduğunu bilmiyor musunuz? Ne demeye geç kalıyorsunuz ki sanki?
Kusura bakmayın komutanım. Sizi de üzdük.
Ya beni her dakika üzüyorsunuz zaten çocuklar. Ben buna alıştım. Size yazık değil mi? Daha yeni emir geldi. Mahkemeye verecekler. Bir ay hapis cezası yatacaksınız. Bir ay çocuklar, ömrünüzden bir ay gidecek. Yazık değil mi ya?
Üzüldüğümüz o değildir be komutanım. Bir ay gelip geçer. De şimdi bizim yüzümüzden Levent Üsteğmen'le size laf edecekler. Biz ona üzülürüz.
Ah be çocuklar, ah be çocuklar. Bir akıllanamadınız gitti be. Ya hepiniz pırlanta gibi çocuklarsınız. Bunu bildiğimiz için sizlere yumuşak davrandık. Ama galiba hata ettik.